Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çilekli tutacak yapımını anlatacağım. Mutfağınızı süsleyecek harika bir tutacak modeli arkadaşlar. Görsel açıdan da çok güzel. Kendinize yapabilirsiniz, sevdiklerinize yapabilirsiniz, yapıp satabilirsiniz. Bir günde 10 tane bile örebilirsiniz. O kadar ki kolay. İp olarak lif ipi kullanacağım arkadaşlar. Siz de lif ipiyle örebilirsiniz. Patik ipi de olur, örgü ipi de olur. Elinizde ne varsa kullanabilirsiniz. Çok ip gitmiyor. Dediğim gibi ben lif ipiyle öreceğim. Kırmızı ve yeşil kullanacağım. Siz yeşil, beyaz, yeşil, sarı, elinizde ne varsa dediğim gibi onları kullanabilirsiniz. Tığ olarak elinize yatkın tığ kullanabilirsiniz. Ben 7 numara 1.3 milimetrelik tığla öreceğim. Hazırsanız hemen yapımına geçelim. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce yeşil ipimizi alalım. 6 tane zincir çekelim. Yaprak kısmını önce yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. İlk yaptığım zincire şöyle tığ batırdım. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Tığıma doladım. Hemen bu oluşan yuvanın içine giriyorum. Bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan. Doladım. Aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. Trabzanlarımızı bir dolayıp iki defa da çekiyoruz. 3 oldu zincirle birlikte. 4. Toplamda 12 tane trabzanımız olsun. Evet, 12'ye tamamlayalım. Evet, toplamda baştaki zincirle birlikte 12 tane trabzanım oldu. Şöyle ilk yaptığım zincirin tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Benimle aynı sayıda yapın çünkü sayılar önemli. 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı zincirin tepesine bir trabzan yapıyorum. Doladım. Sıradaki trabzanın tepesine geçiyorum. Bir trabzan. Doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki trabzanın tepesine geçiyorum. Bir trabzan. Doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Her trabzanın tepesine iki trabzan yapıyoruz. Sıradaki trabzanın tepesine geçtim. Bir trabzan. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Evet, her trabzana iki trabzan yaparak sıranın sonuna kadar gelelim.
Evet, sıranın sonuna geldim. Bakın son trabzanın tepesine en son iki trabzanımı yaptım. Şimdi ilk yaptığımız zincirin tepesine batıyoruz. İlmeği aldık, ilmeği içinden geçirdik. Toplamda 24 tane trabzanım oldu. Zincirle birlikte 24 trabzanım oldu. Şimdi 3 zincir çektim. Bir sıraya geçmiş olduğum tığıma doladım. Yine aynı zincirin tepesine bir trabzan yapıyorum. Doladığım sıradaki trabzanın tepesine geçiyorum. Bir trabzan, aynı yere ikinci yapıyorum. Bu sırada da her bir trabzana 2 trabzan yapıyorum. Bakın sıradakine geçtim. Bir trabzan, aynı yere ikinciyi yapıyorum. Doladım, sıradakine geçtim. Bir, aynı yere ikinci trabzanımı yaptım. Evet, her trabzanın üzerine 2 trabzan yaparak sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, 3. sıranın da sonuna geldim. 48 tane trabzanım oldu toplamda. Şimdi ilk yaptığım zincire batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. 1, 2, 3 zincir çektim, tığıma doladım. Hemen aynı yere bir trabzan yapıyorum. Burada bir zincir çekelim. Tığımıza doladık. Şöyle bir trabzan atlıyorum, ikinciye trabzan yapıyorum. Ve aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde. Bir zincir doladım. Bir trabzan atlıyorum, ikinciye trabzan yapıyorum. Doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bu sıramız bu şekilde ilerleyecek. Bir zincir çektik, tığımıza doladık. Bir trabzan atladık, ikinciye trabzan yaptık. Tığıma doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bir zincir doladım. Bir trabzan atlıyorum, ikinciye trabzan doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Evet, bir zincir, bir trabzan atladım, ikinciye trabzan, tığıma doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Evet, bu şekilde sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, bu sıranın da sonuna geldim. Bu ikili trabzanlarımdan toplamda 24 tane oldu arkadaşlar. Şöyle beraber sayalım. 24 tane olması lazım. Bakın 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. En son bir zincir çektim. İlk yaptığım zincirin tepesine batıyorum. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. Şöyle bir zincir çektim. İpimi biraz uzun bırakıp kesiyorum. Evet, burada kırmızı ipimi alıyorum.
Şöyle bir zincir çektim. Şöyle geriye doğru yatırıp bakın buraya zincir yuvasına sabitliyorum. Yani başına dolamadan battım. 1 2 3 zincir çektim. Tığıma doladım. Aynı yuvaya bir dolayıp iki defa da çektiğim iki tane trabzan yapıyorum. 1 2. Baştaki zincirle birlikte 3 tane oldu. Bir zincir çektim. Tığıma doladım. Sıradaki bir zincir çektiğim yuvaya alttan girip 3 tane trabzan. 1 2, aynı yere 3. trabzanımı yaptım. Arada bir zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Sıradaki yuvaya giriyorum. 3 tane trabzan. 1 2 3. Bir zincir, tığıma doladım. Sıradaki zincir yuvasına 3 tane trabzan. 1 2 ve 3. Arada bir zincir çekiyoruz. Sıramız bu şekilde ilerliyor. Sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Şöyle en son bir zincir çekiyorum. İlk yaptığım zincirin tepesine batıyorum. Bakın. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Buradaki zincir yuvasına kadar gelmem lazım. O yüzden sıradaki trabzanın tepesine batıyorum. Kaydırma tekniğiyle ilerleyeceğim. İlmeği aldım. İlmeğin içinden geçirdim. Sıradaki trabzana batıyorum. İlmeği aldım, ilmeğin içinden geçirdim. Buradaki boşluğa alttan girip ilmeği alıp ilmeğin içinden geçirdim. 1, 2, 3 zincir. İlmeğimizi genişletelim arkadaşlar. Burada çilek şeklini vermek için eksiltme yapacağız. Bir sonraki, yani bu yaptığımız sırada şöyle dilerseniz işaretleyici, dilerseniz iple buraya bakın, buradaki bir önceki yuvaya işaret koyalım şöyle. Evet, koydum. 24 tane üçlü trabzanım var. 12'si sağda, şöyle ben bir tanesini ördüm. 12 tanesi üstte, 12 tanesi altta olacak. Şöyle yanlarda eksiltme yapacağız. Eksiltme yapacağım yer bu işaretlediğim yer arkadaşlar. Şöyle sayalım, bakın bu işaretim. Şöyle 3, 6, 9, 12. 12 ve 13.'ünün arasına işaret koyuyorum. Şöyle kapattım. Bu tarafta da bakın 3, 6, 9, 12 tane. 12 sağda, 12 solda, şöyle katlayacağız. Sonra kendi ördükçe katlanacak. Katlamamıza gerek yok şimdilik. Evet, şöyle tığıma doladım. Aynı işlemi yapacağım. Hemen bu yuvaya 2 tane trabzan yapıyorum. 1 2. Bir zincir doladım. Sıradaki yuvaya geçiyorum. 3 trabzan yapacağım. Burada baştaki zincirle birlikte 3 trabzanım olmuş oldu. Buraya da 3 trabzan, 2, 3. Bir zincir doladım. Sıradaki yuvaya 3 trabzan, 1, 2, 3. Bir zincir. Evet, her yuvaya 3 trabzan yaparak bu işaretlediğimiz yerin öncesine, yani buraya kadar gelelim. 11 tane olacak. Evet, toplamda buradan itibaren buraya kadar gelelim, göstereceğim orayı. Evet, işaretlediğim yere kadar geldim. Dediğim gibi bakın 3, 6, 9, 10, 11 tane. En son bir zincir çektim, tığıma doladım. Bu işaretlediğim yere batmıyorum. Sıradaki, yani bir sonraki yuvaya batıyorum. Burayı atlıyorum. Bir sonraki yuvaya 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Bir zincir. Evet, yeni öğreniyorsanız, ilk defa yapıyorsanız karıştırabilirsiniz. O yüzden dilerseniz işaretinizi çıkartıp buraya yerleştirebilirsiniz. Bir sonraki eksiltme yerinde buraya batmazsınız. Evet. Bir zincir çektim, tığıma doladım. Sıradaki yuvaya 3 trabzan. 2, 3. Bir zincir. Evet, yine her yuvaya 3 trabzan yaparak ilerleyelim. Buradaki işaretimizin bir öncesindeki yuvaya kadar gelelim. Evet, işaretlediğim yerin öncesine kadar geldim. Bir zincir çektim. Bu tarafta da 11 tane üçlü trabzanım olmuş oldu. Tığıma doladım. Şöyle, pardon, dolamıyorum burada. Karşımda ilk yaptığım, bu sıradaki ilk yaptığım zincirim var. Onun tepesine batıyorum. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. Kaydırma tekniğiyle buradaki yuvaya gelmem lazım. Sıradaki trabzana batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Sıradaki trabzana batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Buradaki zincirin alttaki boşluğuna giriyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. 1, 2, 3 zincir. Bir üst sıraya, yani 3. sıraya geçmiş olduk. Dilerseniz bu işaretimizi çıkartalım. Hemen şöyle üstündeki yuvaya geçirelim. Bu sıramızda burayı atlayacağız. Evet, yine aynı şekilde devam ediyorum. Her yuvaya 3 trabzan olacak. Bir zincir. Sıradaki yuvaya 3 trabzan.
2, 3, bir zincir. Evet, her yuvaya 3 trabzan yaparak devam edelim. İşaretlediğimiz yerin bir öncesine kadar, buraya kadar gelelim. Evet, işaretlediğim yerin öncesindeyim. En son bir zincir çektim, tığıma doladım. Burayı atlıyorum. Burayı işaretlediğimiz yeri atlıyoruz. Bir sonraki yuvaya yine 3 tane trabzan. 2, 3, bir zincir, sıradaki yuvaya geçiyorum. 3 trabzan. 2, 3. Evet, bakın şeklini alıyor artık yavaş yavaş. Yine 3 trabzan yaparak devam ediyoruz. İşaretlediğimiz yerin öncesine, yani buraya kadar gelelim. Evet, işaretlediğim yerin öncesine kadar geldim. Hem de sıra sonu arkadaşlar. Bir zincir çektim. Burayı atlıyorum. İlk yaptığım zincir var bu sıradaki, onun tepesine batıyorum. Bir üst sıraya geçişte hep aynı şekilde yapacağız. Batıyoruz, ilmeği aldık, ilmeği içinden geçirdik. Kaydırma tekniğiyle buradaki yuvaya kadar ilerleyelim. Sıradaki trabzana batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Sıradakine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Buradaki zincir boşluğunu alta girip ilmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. 3 zincir doladım. Aynı yuvaya 2 trabzan daha yapıyorum. Bir zincir, sıradaki yuvaya geçiyorum. 3 trabzan. 2 ve 3. Arada bir zincir. Artık yerleri anlarsınız arkadaşlar. Şöyle bakın. Buraya gelip buradan bir zincir çekip buraya batmayacaksınız. Bunu tepesine geçiş yapacaksınız. Bir sıraya geçeceksiniz. Burada da buraya kadar gelip mesela bir zincir çekip buraya batmayacaksınız. Buraya direkt geçiş yapacaksınız. Bu şekilde iyice küçülecek arkadaşlar. İyice küçülecek. Şöyle gördüğünüz gibi. En son olarak iki tane şöyle uca kadar gelelim arkadaşlar. Ben aynı şekilde devam edelim. Bu yanlarda eksiltmemiz devam etsin. Buraya kadar gelelim. Ben geldiğimiz yerden tamamen kapanışını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi sona doğru yaklaştım. En son bakın iki tane üçlü trabzanım üstte, iki tane üçlü trabzanım altta var. Şöyle bir zincir çektim. Yine ilk yaptığım zincirin tepesine sabitliyorum. Kaydırma tekniğiyle şöyle ilerliyorum. 1, 2, 3 zincir, tığımı doladım. Buraya 2 trabzan yapıyorum. 1, 2, bir zincir çektim, tığımı doladım. Burayı atlıyoruz. Burayı atladık. Öbür taraftaki yuvaya 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 3, bir zincir, şöyle bu 3 zincir çektim yeri buluyorum. O zincirin tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Şöyle bir zincir çektim, ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde tamamen kapattık arkadaşlar. Böyle kaç sıra oldu bakın. 3, 6, 9, 10, 11, 12. Şöyle ben tekrardan sayacağım. Şöyle 3, 6, 9, tam 12 sıra olmuş. İpimizi içe doğru saklayalım. Şöyle sonra daha detaylı saklarım. Evet, şimdi sapını yapacağız. Birleştireceğiz iki çileğimizi. Aynısından bir tane daha örün arkadaşlar. Aynı şekilde videoyu başa alabilirsiniz. Buna bakarak da yapabilirsiniz. Aynı şekilde örün, ördükten sonra sapını yapacağız. Dediğim gibi birleştireceğiz. Evet, yeşil ipimi aldım. Yeşil ipimi aldım. Şöyle bir zincir çekiyorum. Bakın burada 6 zincir çekip başlamıştık. Oraya bu şekilde batıyorum bakın. Başına dolamadan batıyorum. Şöyle 1 2 zincir tığıma doladım. Aynı yere şöyle batıp trabzan yapacağım. Bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan, tığıma doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Zincirle birlikte 3 oldu. Bir zincir tığıma doladım. Aynı yere bir trabzan daha yaptım. 3 zincir çekiyorum. 1 2 3. Eliniz sıkıysa 4 zincir çekin. Çevirdim. Tığıma doladım. Hemen bu bir zincir çektiğim yuvaya 2 tane trabzan yapıyorum. 1 2. Zincirle birlikte 3 oldu. Bir zincir çektim. Tığıma doladım. Aynı yere, aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. 1 2 3 zincir çevirdim. Tığıma doladım. O bir zincir çektiğim yuvaya 2 trabzan. 1 2. Zincirle birlikte 3 oluyor. Bir zincir çektim, tığıma doladım. Aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde 3 zincir çevirdim. Tığıma doladım. Hemen bu yuvanın içine 2 trabzan. 1 2. Bir zincir doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum.
3 zincir çekiyorum. Çevirdim. Tığımı doladım. Hemen bu zincir yuvasına 2 trabzan, bir zincir doladım. Aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. Ve bir sıraya geçişte 3 zincir çeviriyorum. Evet, bu şekilde olacak. Aynı yuvaya 2 trabzan, bir zincir, aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. Bir sıraya geçişte 3 zincir. Evet, bu şekilde yapalım arkadaşlar. İyice ben birazdan size santim olarak söyleyeceğim ne kadar ördüğümü. Evet, ben ördüm. Şöyle yeterli diye düşünüyorum. Şöyle santim olarak vereceğim. Şöyle 34 santim arkadaşlar. Karış olarak da şöyle, karış olarak da bir karış. Şöyle 2 karıştan bir parmak eksik diyelim. Bu kadar yaptım. Yeterli diye düşünüyorum. Dediğim gibi şöyle ikiye katlarsak da şöyle bir karıştan biraz eksik. Evet. En son bakın bir zincir çektim. Bir trabzan yaptım. Diğer parçamı alıyorum. Şöyle sabitleyeceğim. Şöyle yine onu da ortasına bakın. Bu şekilde başına dolamadan batıyorum. Döndüm. Bunun üzerine buraya da başına dolamadan batıyorum. Tekrar döndüm. Buraya bir daha batıyorum. Ve döndüm. Yine bir daha batıyorum ki iyice sıkılansın. O amaçla çok battım. Sonrasında bir zincir çektim. İpimi biraz uzun bırakıp kesiyorum. Evet, dikebilirsiniz. Benim gibi iyice sık iğneyle de sabitleyebilirsiniz. Evet, bu kadar kolay arkadaşlar. Bitti bile. Çok hoş, çok güzel oldu. Şöyle harika bir tutacağımız oldu. Böyle renk renk yapabilirsiniz. Harika olur. Dediğim gibi sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Çeyizinizi yapabilirsiniz bekarsınız. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Daha sonra tekrar örmek için videolarımı kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Kaydettiğiniz bölümden bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.